O zaman iki şaka yap da keyfimiz yerine gelsin ya. Yok mu yeni şakalar bir şeyler sende?
Bize şimdi şakayı C K üç yapacak.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Şimdi bizim babamız öldü.
Oğlum ben öyle bir unuttum ki isimleri şunları. Kim öldü? Bu mu öldü?
Evet, bu öldü. Öldüğü zaman direkt bakamadık.
Aldoano. Neye bakamadık?
Bu eleman belki de biri bıçakladı çünkü died under suspicious circumstances diyor ya.
Aa. E, stres mitres diyordu buna.
Belki stres anında biri.
<laughs> Sakin ol, sakin ol diye bıçakladılar öyle mi?
Şimdi biz yeni şeyimiz, yani yeni şeyimiz çok kötü ya. Kaan Süleyman.
Evet, tipsiz bir de ya.
Oğlum yalnız bizim hanım neymiş lan?
Niye savaşçı lan sizin hanım? Şimdi bu vassallarımıza görev vereceğiz.
Aynen, Ertuğrul'a verdik. Balaban'a
Yani bunlar isyan etmesin diye.
aynen.
O yüzden sen bir korkak gibi şu anda oynuyorsun oyunu.
Ben şu an her şeye dikkat etmek zorundayız. Yoksa ülke elimizden gidecek. Sen kimsin oğlum? Yotman.
<laughs> Bu ne oğlum? Nereli bu?
Cüce. <laughs> Maturidi'ymiş kanka bu.
<laughs> Oğlum ne alaka bu bizim nereden şeyimiz oluyor ya?
Ya buradan birini almıştık ya.
Cüce ha?
Hı hı.
Çaylar.
<laughs> Yanlış kişiyi verdik galiba.
<laughs> Oğlum çok tatlı duruyor ya orada. Ufak şey var elinde. Minik bir kese tutuyor elinde. Biz büyümüştük en son.
Evet. Evet.
Ama ansızın ölmüştü bizim şey.
Evet, ansızın öldük ve şu an e, bir savaştayız.
Kimle savaştasın lan?
Şurayı almaya çalışıyorduk. O sırada ölmüştük.
Hmm. E kafana takmayacaksın bu kadar. Olur olmaz yani.
Sen kimsin lan? Abone oluyor işte büyümüş.
Cüce mi? Aa.
<laughs>
<laughs>
Ne diyorsun bakayım sen? Şeyhin Şah mı? Rapçi değil misin lan sen? Bizim o sırada bizim çoluk çocuk var mı ya?
Ne yapacaksın lan çoluğu çocuğu?
Çoluk çocuğu ne yapacağım?
<laughs> Ne yapacağım beni?
<laughs> En azından bizim oğlanı evlen şey evlendirmeyeceğiz. Söz sözleşeceğiz.
<laughs> Bul bul güçlü şey bul.
Bizim gene Sarkarya var. Bunu bizim vasalımıza vermeyelim de. Ertekin'e mi verelim?
Müttefik bul.
Abone ola mı verelim?
Abone ola ver ya. Abone ol güçlenecek.
Abone ol güçlenemiyor.
Niye?
Onunla isteyen yok.
Nasıl abone ol isteyen yok ya?
Bildiğin abone ol isteyen yok. Bizim oğlanı istiyorlar bir tek bu şey olduğu için.
Olcan ben bu kanalda böyle bir cümle kurulmayacak demedim mi?
Benim suçum değil oğlum. Oyunun bok yemesi.
<laughs>
Aa, buna da hiçbir şey yapamıyoruz. What the fuck? Az önce yapabiliyorduk.
Ya yarrak.
Evet.
Ne oldu?
Ayaklanma başlıyor. Cümbüş'e hazır mısın? Bana onu de.
<laughs> Bu yavşaklar senden yer mi istiyor?
Yo. Hmm, transaksiyonu istiyor. dört K askerleri var.
dört K asker sorun değil. Bizim kaç K var?
<laughs> bir nokta yedi yüz.
<laughs>
Ama taktiksel halledebilirsek bu işi.
Ne taktiği lan? dört bin adam var. Ne, ne taktiği?
E, iki K'da bizim şeyde var. Alliance'da var.
Git özür dile. Yok küçük kardeşimi boğacağım. Yok amcamı öldürmek için paralı asker tutmamız lazım. Hiç liyakat yok, bir şey yok ülkede.
Hadi oğlum. yüzde kırk yedi şans.
yüzde kırk yedi şans.
Oo.
Basıyorum.
Hadi hadi hadi.
Basıyorum. Basıyorum. Evet arkadaşlar, eee, <laughs> Bas Konuş kanalına abone olarak <laughs> serimizin devamını izleyebilirsiniz. Like atmayı ve isterseniz çana basmayı unutmayın. Teşekkürler.
Hiçbir şey olmuyor. Unharmed kaçmış bir de herif yani. Bir çizik bari bir şey atsaydınız oğlum.